Alo, alo. Altta yine devam edecek.
Nazar boncuğu olarak biraz kalsın beyaz saçım, gözüksün gene.
Var zaten de fazlasını alıyorum.
Thank you very, very much.
Evet.
Bir kere like this one. Okay.
Bunlar buralara takılıyor. Çok güzel saçı var Cem'in ve yani o saç hiçbir yerde görünmedi. Hep ya keldi Cem ya kısa saçlıydı ama hiçbir zaman gerçek saçlarını kimse görmedi. Ben de onu burada kullanmak istedim ve Cem'den rica ettim, yani bunu böyle kullanalım. Ee, herhalde kendisi öyle düşünmüştü çünkü uzatmıştı saçlarını. Onu öyle kullandık ve bence çok yakışıyor kendisine.
Mazhar abi şöyle yandan baksana, çok enteresan. Yani hiç peruk gibi değil yani.
Olacak, evet.
Peruk uyguladık saçına. Ee, işte sakalları koyulaştırdık. Ee, onu gençleştirmek için plastik makyaj bir şey kullanmadık. Bir de bunu tabii daha güzel siz böyle elinizle böyle hareket ettirdiğinizde daha doğal halini bulacak. Filmin içinde Özlem'in Fatma olduğu hali bütün film boyunca gördüğümüz haliydi. Bir yerde de e, Özlem olmasa da Özlem'in e, vücudundaki o dövmeler ve rockçı bir kız ve marjinal bir kız görüntüsü vardı. E, zaten kendi bedenindeki dövmeler kullanıldı. Biz saçla makyajla biraz ağırlaştırdık onu.
Ne oldu, hiç gelin, gelin görmedin galiba.
Düğün sahnelerinde o dönem için e, saçlar, makyajlar yapılacaktı. Onun için de ekip kurduk, ayrı bir ekip kurduk. Ee, çok kalabalıktı, yaklaşık iki yüz üç yüz kişi vardı.
Suzi! Hadi. Ertan yapabilirsin Ertan. Biliyoruz. Maşayı al, maşayı al. Saçına saçına çalış, saçına. Saçına saçına.
Makyaj bu kadar, evet.
Bir hafta on gün içinde geçiyor hikaye ve tabii bağlantıları var. Mesela herkesin iki günde bir aynı boya inmesi gerekiyor sakallarının. Mazhar Bey'in e, her iki günde bir sakal ve saç tıraşının boyu korundu. Her çalışmanın öncesinde müthiş bir ön çalışma yapılıyor. Kalsın dediniz, sonra şeyin
Keselim dedim.
Kesti bugün.
hesabını yaptık, işte finalle falan.
Keselim dedim şimdi.
Bıyığı her ihtimale karşı bıraktık, bir bakarsınız belki onu kısaltırız, değiştiririz. Saçıyla başıyla oynamıyoruz. Mesela Tolga'yı hep biraz Kirli sakal gibi bırakmak lazım. Neden dolayı? Şeyin içinde. Ee, ilk geldiğinde kurtardığınızda onu biraz bitik ya.
Tabii.
Yılmaz filmde bir, ayrıca çok sevecen bir adam. Dolayısıyla onu biraz güler yüzlü yapmak lazımdı. Ee, orada biraz yüzü aydınlatmak istedik.
Açıklayıcı bir tabirle iğneyle kuyu kazmak ya da gumunan tek tek saç yapıştırmak.
Saçlarına hem ilave takıyordum hem de onlara tek tek neredeyse kıl kıl beyazlar ilave ediyordum. Bu kadar gerçek olması gerekiyordu ve bu kadar e, e, Demet'in de rahat olması gerekiyordu. Tolga Samet olmak için bir işlemden geçiyor. O da saçına fön çekiliyor. E, tepe kısmı boyanıyor. Çünkü bu e, ince bir kıl kullanıyoruz. O yüzden de altını boyuyoruz ki gölge yapsın diye. Buraya fön çekiyoruz ve şu proporsiyonu sağlıyoruz. Bunun böyle şu şekilde görünebilmesi için. Biraz sonra bittiğinde bitmiş haliyle <laughs> görmüş olacaksınız.
Bizim yaptığımız
Var olana katkıda bulunuyoruz. Kameranız etkilenmesin spreyden. Çok mersi. Ee, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Çok
Sanat dolu bir gün diliyorum.
Tabii. Suzan yaptı gene yapacağını.
Kapıya doğru git abi.
Merhaba. E, Suzan Kardeş burada mı?
Bu ön çalışma sırasında ben örnekler sundum ona. Bazı yaralar yaptım, fotoğraflarını çektim. İşte kaşa yakın olan dudağı patlamış, burnu yarılmış. Mesela Erdal Tosun'un e, hiç orada belirtirken birden şey oldum ben. Ya kulağının yarısını yok edelim. Uç memesini kestik mesela onun. Kesik görüntüsü verdik. Öbür tarafta.
Ama o üstteki fazla mı?
E şimdi onlar kuruyacak. Kabuk, kabuk gibi yani.
Ha, tamam.
Bunlar burada da bir karşıdan bakınca bu kulak yok. Çünkü bunun da yapışıyor ya burası.
Hmm. Ne olacak?
Ama daha şey şiş yani. Parça kopmuş ya.
Bir, bir gözede bir şey mi?
Tabii tabii.
Ya işte.
Kaptın.
Silvio kusura bakma, senin de gömleğini ödünç almıştım, hep bir şey oldu.
Makyajlarımda Suzan kardeşi tercih ediyorum. Suzan Kardeş. Suzan Kardeş, Suzan Kardeş.
Can can can. Suzan kardeş, Suzan kardeş, can can can. Hakikatı bilmezsin, şakaları bilmezsin. Suzan bana gel desem göm yedi dersin. Suzan kardeş, Suzan kardeş, can can can. Güzel kardeş, güzel kardeş, can can can. <laughs>